Uludağ Ultra 66K bugün 13 Temmuz. Ben bu yarışı 3. kez koşuyor olacağım. Bakalım nasıl olacak. Keyifli, güzel bir şekilde geçiyor umarım. Şimdi hadi start alanına geçelim ve başlayalım ve mükemmel yarışı hep birlikte deneyimleyelim. Keyifli seyirler. Ne diyorsun yarış için?
Yani en korktuğum şeylerden biri. Hem çok irtifa farkı var, hem çok sıcaklık farkı var. Benim için ilk olacak böyle bir şey.
Hadi bakalım. Yalçın Hocam günaydınlar.
Günaydın.
Selamlar. İyi vallahi seni sormalı.
Bravo, harikasınız. Harikasınız. Bravo.
Başlayabildim diyorsun. Burayı biliyor musun Şeref? Burayı biliyor musun? Ünlü geçişten geçiyoruz. Şöyle. Evet, ilk 6,5 kilometre yakın bitti. Şimdiki her şey güzel gidiyor. Sakatlık yavaştan hissettirmeye başladı. Olsun bakalım. Hadi devam.
Evet, teşekkürler. Nasılsın abi?
Haydi
Olsun. Evet, XCP'ye geldik. XCP'de durmayacağız. Kolay gelsin. Ve tehlikeli iniş başlıyor. Kilometre 13,5. İyi gidiyoruz. Evet. 17.37. kilometre ve bulutların üstündeyiz şu anda. Hocam. Pardon, ikinci CP'den çıktık. Üçüncü CP'ye doğru gidiyoruz. Her şey şu ana kadar güzel. Bakalım. Şimdilik güzel. Devam edelim. Nasıl gidiyor Ahmet?
Güzel.
Güzel mi? Şu ana kadar hep Ahmet'le birlikte gittik. Hadi bakalım. Bir yanımız dere yatağı. Yağmur yağdığı için gürül gürül su akıyor. Geçen seneye göre çok daha serin buralar.
Pardon. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Evet, kilometre 21. Batonlar açıldı. Bir köprü geçişi daha. Kilometre 28. Cumalı Kızak'a doğru iniyoruz. 2 kilometre sonra CP. 2 kilometre değilmiş. Tam <laughs> kapattım şeyi. Şimdi CP gördük. 28, 53'te gördüm. Evet, kilometre 29.96. Cumalı Kızık köyünün yanındaki bir köydü sanırım burası. Tam Cumalı Kızık değil ama işte insanlar hafta sonları Hamamlı Kızık doğru burası. Şimdi hatırladım. İnsanlar hafta sonları buralara arabayla geliyorlar. Biz de Uludağ zirveden, oteller bölgesinden buraya koşarak iniyoruz. Şimdi de basarak çıkacağız. Hadi bakalım, devam. Sürekli böyle single tracklere giriyoruz, ne güzel. Altımızda su akıyor. Her yerde su var. Ve bu rotanın ünlü asma köprüsü. Şuradan su da geçseymiş fena olmazmış. Şöyle. Evet, Saitabat öncesi böyle dere yatağı bir çıkış var. Sonra ünlü Saitabat çıkışı. Ondan sonra da asıl uzun çıkış var. Yokuş yukarıda insanları yakalıyorum. Bu güzel bir şey. Ve önümüzde artık hep yokuş yukarı. 33'teyiz. 55'e kadar neredeyse hep yokuş yukarı. Evet. Bir su geçişi daha. İlk sene o kadar kötüydüm ki burada suya girmiştim ama burada da su kalmamış ya. Çok ilginç. Çünkü boruyla götürüyorlar suyu.
Ve şelale çıkışı başlar. Saitabat Şelalesi. Dibinde çocuklar yüzüyor, ne güzel. Keşke biz de yüzüyor olsak. Bize kalan çöpü. Hadi bakalım. Evet. Kilometre 36-61. Saitabat'ın içine girdik şimdi. Hadi bakalım. Devam. Ünlü şelale. Şöyle şu aradan görünüyordur. Ama işte çok turistik olduğu için çok pis. Ve benim saatime göre 39.28'de Saitabat CP'ye geldik. Şimdi şu yukarıdaki yokuş çıkacağız ama önce biraz varsa karpuz, elektrolit, bol bol beslenelim. Sonra devam edelim bakalım. Hadi bakalım. Ve tek seferde 2200 metre çıkacağımız bol güneşli yolculuğumuz başlıyor. Hadi bakalım. Uludağ zirveye doğru çıkalım. Evet, Binbaşı Nero'ya binlerce kez teşekkür ediyoruz. Burası gerçekten hayat kurtarıcı bir CP gibi bir yer. Toplam yükselme 2000 oldu. 46,5. Tabii ki çıkış bitmiyor. 2273 oldu şu anda. Hadi bakalım devam. Manzara oluşmaya başladı. Bir sürü arı kondu üstüme. İki tane de sokuldum. Sorun yok. Hadi devam. 49 kilometre ve dağa geldik. Ormanı bitirdik artık. Mükemmel bir dağ manzarası.
Evet, böyle bir dilim karpuz aldım. İyi iyi çıkıyorum. Çok iyi oldu. <clears throat> Evet, şu önümde gördüğünüz taşları uzaktan foto çeken bir adam sandım. Kafam güzel. Çok iyi. <laughs> Bence yarışın en sert yerlerinden birisi başlıyor şimdi. Hadi onu göstereyim. Kilometre 54,5. Böyle dağın içinden çıkıyorsunuz. Hadi bakalım. Bulduk. 200. 200. Teşekkürler. Çok sağ olun. Evet. Burada arama kurtarma tabii çok önemli. Ve işini çok iyi yapan bir arama kurtarma ekibi var. Gerçekten. Evet, buralar hep sisli.
Mandadan sonra dikkat edin, teknik iniş var.
Biliyorum biliyorum abi hocam. Eyvallah, teşekkürler.
Süpersin. Son 7 hadi hocam.
Evet, zirvenin keyfini çıkarıyorum şu anda. Birazdan aşağı ineceğiz. Şu anda tam tamına 9 saat olmak üzere. 9 saate 6 dakika var. 10 saat olmadan yarış bitecek. Bu benim için güzel bir şey. 9.30 olsaydı daha iyiydi ama 9.30 olmayacak. O da yani A planı değil B planı tutmuş gibi olacak. Güzel. Hadi bakalım devam edelim. Bitirmesi de kolay iş değil. Önce bitirmek lazım çünkü tepeden iniş yorgun ayakla şu maden inişi falan zor arkadaşlar. O yüzden kendinizi ayırın oraya. Hadi bakalım devam. Ve bizim yarışın zirvesi de göründü. Uludağ zirve burada değil tabi. Ama zirveye de yakından geçiyoruz. Evet, buralar kayalık zeminler. Wolfram madeni varmış vakti zamanında burada. Kolay gelsin. Kolay gelsin. 62. kilometre son iniş. Kolay gelsin. Bitiyor. Bitmek üzere. Bitecek. Hadi bakalım. Çok az kaldı. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler. Oh. Oh. Bitti. Bu yarış artık Kapadokya ile birlikte Türkiye'nin en iyi iki yarışı arasına girdi diyebiliriz. Kalabalık, işte yarışanların kalitesi vesaire hepsi çok iyi gerçekten. Organizasyonda hani şu daha iyi olabilirdi diyebileceğim tek şey yemek biraz uzağa gitmiş. Ben mesela üşendim almaya. Ama hani onun dışında her şey çok iyiydi. Karpuz aradığım zaman karpuzu buldum. CP'lerdeki insanlar gerçekten çok yardımcı oldular. Kendi adıma bugün 9,5 saatle 10 saat arasında bir derece yapmayı planlıyordum. 9.46 geldi. Yani daha fazla mutlu olabileceğim bir durum yok yarışla alakalı. Gayet mutluyum.
İstediğimi aldım. Bugün istediğini alan başka birisi daha var. Meli de tam 5,5 saatte bitirmiş yarışını, 30K'yı.
Beklenmedik bir şekilde 5,5 oldu. Yani ben beklemiyordum kendimden.
Beklenmedik değil canım. Gayet beklediğimiz bir şey aslında. Böyle bugün ailecek eve istediğimizi alaraktan dönüyoruz. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.